Zıpla.
Ot- Hayır. Otur. Bekle. Bekle.
Zıpladı. Aferin.
Bekle. Bek Hayır. Bırak. Bekle. Alma. Bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle. Gel. Al. Al oğlum. Al.
Ana.
Yüksek sesle.
Zıpla. Zıpla zıpla. Aferin. Kalk git.
Baba beni izle bir. Şimdi yat kızım hadi. Öl. <laughs> Hayır öl.
Öl de.
Öl.
Öl. Koy kafayı. Dön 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 dön.
Yok yapamaz ya.
Döndürsene. Yaşlandı iyice.
Otur.
Hadi öl de oğlum sen. Otur yat de.
Yat.
İlk önce küçük bir parça ver.
Yat. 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 Vegas. Alvin.
İlk önce otur.
Kal. Alvin kal. O- otur. Yat. Yat. Oğlum yat.
Otur.
<laughs> Babacım onu yaptı. <laughs> Kafamı
Evet, miydi? Çok mu tehlikeli geldi?